Zombie Apocalypse.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz beyler? Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yani gördüğünüz gibi 700 abone özel pack'imi paylaşıyorum. Bunu da isteyeniniz bayağı bir oldu. Şimdi beyler şunu söyleyeyim ilk öncelikle, eğer sorularınız varsa benim hakkımda merak ettiğiniz sorun. Soru cevap yapacağım abimle. Yani hem güzel bir video olur diyorum. Şimdi diyeceksiniz ki beyler uzun bir süredir neden video gelmiyor? Uzun bir süredir video gelmemesinin sebebi arkadaşlar, hani ben ekran kartı aldım yeni, bildiğiniz üzere Discord sunucumuzdakilerden birçoğu bilir. Bu o ekran kartı hakkında birkaç tane arıza yaşadım. Yok ya. Ama beyler en sonunda o sorunu da hallettim. Yani çok güzel oldu. Yani artık videolarda ben de yüksek FPS alacağım. Zaten görüyorsunuz FPS'im eskikine göre çok daha fazla. Kardeşim. Yo yo gel gel yok öyle gelme. Arkadaşlar bu çocuklar gibi olmayın siz de, yani arkalayıp kaçmayın. Ya arkalayacaksanız tam arkalayın ya da arkalamayın yani. Bu <laughs> düştü mü lan o? Düşmemiş. Sandıklar arıyor. Ve bana acilinden bir olta lazım. Şu kartopunu olta niyetine kullanabilirim. Beyler şimdi yani bu 700 abone özel pack'imiz bildiğiniz gibi ben default pack'leri sevdiğim için 16x yok 32x veya 16x olması lazım. Peki ben de bilmiyorum yani. Şuradan surprise. Ne kardeş? Hani kapa. Anladım hocam. Arkadaşlar artık yani düzenli videolar geçiş yapacağım ama tek sıkıntım internetim. İnternetimi de bir düzeye çekebilirsem. Clean up gelebilir. Ulan bir gel, gel buraya. Beyler birazcık şöyle bir butterfly yapalım. Arkadaşlar bana makro diyen olmuş geçen hani şeyde nasıl hızlı coin kasılır videomda. Hop kardeşimizi de kestik şöyle. Abi şimdi yani neden kanserliyorsun ki? Şöyle yazalım abi. <laughs> Allah'ım Bay Sweets. Bu çocuğu bak ben bir yerden tanıyorum. Ananı satayım. Bir yerden sağlam ok geldi. Aha. Beleş gitse her daim.
K değiliz arkadaşlar ya. Bir K olamadık. Abi Ender Pearl çıktı. Ender Pearl'ü şöyle şöyle. Nerede bu kardeşimiz? Kardeşim gel şimdi şuraya. Ender Pearl nereye gitti lan? Ya kanserlik yapma işte amına koyayım, bu ne ya? At at kanserle. Ama unutma ki seni bu oyunu keseceğim oğlum. Bu oyunu sana vermeyeceğim. Abi adama zehir atacağım. Kanserlik değil mi anasını satayım? O mu kanserleyecek? Evet arkadaşlar, ikinci partımıza bu şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci ve son partımıza geldik. Umarım da bu partı da çıkartacağız. Beyler hani şöyle söyleyeyim, ekran kartı aldım. Yani fazla da konuşmadım çünkü sabahın köründe çekiyorum bu videoyu. Şöyle saat yazayım. Saat 10. 10'da bir video girişiminde bulunduk. Hop şöyle şuradan şunu kırarsak şu Endermite'larımızı bırakalım. Ha düşmedi lan. Hop hop hop. Dur. Geldi arkamızdan. Bak. Kardeş. Her şöyle sağ klik makrosuyla olmuyor. Arkadaşlar ortayı kırdık full. Kaçın şimdi. Çünkü ortayı aldığınız zaman adamlarda fazla bir item kalmıyor. Hop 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 hop. Aha full set olduk zaten biz. Çok güzel. XP şeylerimizi atalım şuraya. Böyle particle'ları böyle, setleri de böyle yani mavi edit. Ama tek sıkıntı elmas kılıcı bulsaydım gösterecektim. Arkadaşlar şimdi sonoyuncu nasıl hızlı coin kasılır biliyorum, cidden 1600 izlendi. Ve 2K'ya doğru gidiyoruz. Çok güzel, bak elmas kılıcım oradaymış. Kardeş ne yapalım? Arkadaşlar G300'ün o küçük yerine tıklamaya alıştım. Bakalım kaç CPS. 12-13 yani güzel. Hani zaten eskiki kadar iyi oynayamıyorum. Bunu her videomda da söylüyorum. Diğer kardeşimizi burada, bunu da keselim şöyle hızlı bir şekilde ve Discord'dan birisi yazdı. Keşke rahatsız etmeyeni alaydım. Kardeş selamun aleyküm derken adam dokunamadı.
Hop. Yok kardeş öyle ya ama. Ve son bir kişiyle 1 vs 1 kaldık. Bu kardeşimizi de keselim. Ve sonra beyler Arena PvP'ye geçelim. Çünkü orada itemları size rahat bir şekilde gösterebileceğim. Şimdi kardeşim gel bakayım sen de şuraya. Kaçma ama. Kaçaman kurtulaman aslanım. Gel. Arkadaşlar bildiğiniz gibi daha farklı videolar istiyorsanız da adam kendi tuzağına kendisi düştü. Nasıl? Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Arena PvP partimize geçelim. Evet arkadaşlar, Arena PvP partına da geldik. Arkadaşlar şimdi şunu da söyleyeyim, eğer bu videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerimiz varsa yorumlar kısmında abi merak ettiğiniz benim hakkımda merak ettiğiniz sorular varsa yazın arkadaşlar, çünkü soru cevap çekeceğim, bunu zaten söyledim az önce. Beyler şimdi Gapple'ı böyle normal default Gapple, suyu böyle, lavı yani default pack gibi düşünün. Ama sadece şu elmas baltası falan, kılıcı da değişecekti ama değiştirmedik. Böyle güzel kalsın dedik, bir ayrıcalığımız olsun. Elmas setimiz mavi edit ama tek sıkıntı elmas kılıcımız mavi değil. Normal default elmas. Bu kardeşimiz de Brazil yapmaya çalışıyor. Aa, yayımızı göstermedim. Yayımız da böyle arkadaşlar. Yani güzel, benim çok hoşuma gitti, ince. Bu kardeşimizle biz ok fight gireceğiz galiba. Gel kardeş. Ama ok fight girerdim arkadaşlar, hiç durmadan kanserler dururdum. Oltamız şey böyle, yani oltamız da böyle arkadaşlar. <laughs> Yani bildiğim pek tanıtıyorum şu an 700 aboneye özel. Ama 700 abone değiliz herhalde, bir abone falan kaldı. Ve beyler umarım da bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.